This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want.
Casino Pro'dan herkese merhaba kardeşlerim, canlarım. Şimdi her zaman yaptığımız ritüeli yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Çok şükür iyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Yani amaç burada, benim amacım kaybettiğim paralarımı <laughs> geri kazanmak. Öncelikle onu çıkartmak. Ondan sonra eskisi gibi bayağı uzun bir süre yine ara verebilirim. <laughs> Burada 20 turbo. İyisinizdir umarım. Yani denemeyin. Her zaman söylediğim gibi nasıl gelmedi ya? Ya şimdi diğer oyunlardan aldım ya. O oyunları o yüzden şey yapmıyorum. Zorlamıyorum. Abi girmemeye yemin etmiş gibi. Ha? Tamam, güzel. Biraz güzel nefes oldu. Ya parayı fazla yemeden verirsen çok güzel olacak. Güzel mega aldık bir tane. Bu 30 güzel. Evet, 30 güzel. Güzel. 30 güzel. 30 tur. Evet, döndürüyoruz. Şu an daha bile döndürüyoruz. <laughs> Yani bir 30 tur daha döndürelim. Döndürüyoruz yani bildiğin tıkır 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 tıkır. Ya, evet geldi, biliyordum. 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 <clears throat> Boş geçme. White'ları alalım. Evet böyle. Şu ikisine de alalım. Evet son bir yer kaldı. Oraya da alalım. Şuraya da alalım. Şuraya da alabilir miyiz? Şuraya da alalım. Mavi köpek. Evet. Evet. Güzel mavi köpek aldık. Çok güzel. Çok güzel. Tamam abi. Çok güzeliz. Dörtlüsü de gelebiliyor. Beşlisi de gelebiliyor bunların. Güzel oluyor. Yani isteğim tabii ki gelmesi. Kesintisiz gelirse çok güzel olur. 30 doluymuş. 30 tane FreeSpin doluymuş. Tamam, 20'ye geçelim bir. 20'ye geçelim. 20'yi deneyelim. 2 tane geldi. Yes, 20. Kademe kademe yapıyorsunuz bunu. Yani olayı bu. Güzel. İlk turdan 2 tane aldık. Şuraları da alalım. Boş geçme. Boş geçme. Şuraları da alalım. Evet. Şu ortaya alalım. Hadi şu ortaya da alalım. Tamam be. Hadi. Sırmaların sıyrılacak değil mi? Ha? Tamam. Güzel güzel. Şu anda kasayı ikiye katladık zaten. Şimdi sıra 10'da o zaman. 20'yi denedik. 30'dan aldık. 20'den aldık. Şimdi biraz da 10'a bakalım. Bir daha bir 10'lu. O zaman tekrar 30'lu. Oy güzel. Ha, 10.000 güzel. Olsun. <clears throat> Rulet videosu, blackjack videosu, vırt videosu, zırt videosu. Bilmiyorum. Götü bayağı bir toparlamam lazım ondan sonra. Evet. Hadi ya. Hayır.
Önce bir kendimi bayağı bir toparlamam lazım. Kaybettiğim videolar olursa onu da yüklerim. Yani şey yapmayın. Sadece kazançlarını yüklüyor gibi o bir mantık olmasın. Ben her oynadığımda elimden geldiğince video almaya çalışıyorum ama işte video alırken de sürekli şeyden tedirgin oluyorum. Bu yüzden de zaten Twitch hesabımı falan kapatmıştım. YouTube'a falan da bu yüzden video yüklemiyordum. Ya göze mi geliyorum, neye geliyorsam güzel giderken her şey bayağı bir sarpa sardı yani. Ben çok ileri seviye kârdaydım. Sonra kârı bıraktık. Zarara döndü iş. O yüzden. Abi 20 deneyelim. Ya birinden birinde var da. Şuna bak. Şuna bak. 20 dolu gibi. Döndürüyoruz. <laughs> Tabi rulet gibi falan değil bu. Yani rulette bu kadar kafayı yormuyor. Yani kafayı yorması şöyle. Bunda tabii ki bir uğraş yok. Şey olarak, görüntü olarak sürekli bakıyoruz ya ekrana. Hızlı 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 hızlı. Çevirip duruyoruz. 50 tur son. 50'den başka yok. Gelmezse denemeyeceğim. Yeterli. Ya az az olsun, bizim olsun. Yani az az olsun, bizim olsun. Düşme ama 100 bin liradan düşme güzel kardeşim. Yes be. Hadi her yere white, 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 white. Güzel, şuralara white. Boş geçme. Hadi şuralara white ver. 4. 5. sütuna. Aman be. 10 versem var ya. Neyse. Hadi şuraya white. Abi nasıl bir kısır döngüye girdi ya. Tamam yeter. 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 Yani bu 50'yi tamamlasın. Zaten 10 tur kalmış. Yeter. Yok yeter. Kardeşlerim, canlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Cansınız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Yeterli.